Ya bu kıza da arabayı verdik. Gitti ya. Baba boş ver. Biz yemeğimizi bekleyelim. Pozitif olmak her zaman işe yarar. Kızım ne pozitifi, kardeşin ölebilir. Sus, ağzından yel alsın. Bence de baba ya. Evet baba. Pozitif ol hep. Yani ölmesini düşünme. Bu pozitiflik. Yol çok güzel. Aa, orada kelebek mi var? Çocuk dur. Ay ne yaptım ben? Ay tatlım. İyi misin? Ay. Arabamın camı. Farı her yere gitmiş. Aa, arabam. Arabam. Arabamı ben çok severim. Kendisi mavi şimşeğimdi benim. Aa, ne oluyor burada? Ne oluyor burada hanımefendi? Hii, kadın bayılmış. Uyan, uyan tatlım, uyan. Ne oluyor burada? Ya sağa bakıyordu kendisi kelebeklere falan, orada kelebek vadisi var ya. Orayı izliyordu. O sırada ben de ona dur dedim ama durmadı. Siz niye durmadınız hanımefendi? İşte ya konuşacak söz bulamıyorsunuz değil mi? Benim hemen bir yetkilileri aramam gerek. Bip. Bip. Alo yüz on iki mi? Evet buyurun, burası yüz on iki. Şey, e, Melekşe Mahallesi cadde oldu. Büyük bir kaza oldu. Ağır yaralı var. Peki hemen geliyoruz. Evet çok teşekkür ederim. Ne oldu? Geliyorlarmış. Çekici de çağırdın mı? Sen hala arabanın derdinde misin? Siz hala arabanızın derdinde misiniz hanımefendi ya? Ya ben ne yapayım? Hanımefendi siz arabanızın derdinizde olacağınızı bir düşünün bakalım. Polisler bu, bu halini polisler bu halini görünce kızın ne yapacaklar sizce? Bilmiyorum. E bilmiyorsanız başınıza dert aldınız o zaman. Kıza yazık olacak.
<coughs> Ay, annesini arayalım, annesini. Evet evet ara ara. Dur bakayım. Tamam, annesi de buradaymış. Dur hemen numarasını ben kendi telefondan gireyim. Tamam. Bil, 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 bil. Ne oldu? Biri bir numara arıyor. Dur açayım. Alo. Alo, merhabalar. Merhaba. E, sizin adınız, şey sizin kızınız var mıydı acaba böyle on sekiz on dokuz yaşlarında? Evet var. E, adı hemen bakıyorum. E, kimliğine bakalım. Adı da Cemre miydi? Evet. Soyadı da Güneş miydi? Evet. E, tamam. Kızınız e, Melekşe Mahallesi cadde olu, ol, cadde oldu bir kaza geçirdi. Ne? Evet. Olamaz. Tamam, biz hemen geliyoruz. Yetkililere haber verdiniz mi? Evet evet ben şimdi haber verdim. Ee, ka- kazada ağır yaralı o. Peki hemen geliyoruz. Ne olmuş? Ee, Melekşe Mahallesi o cadde onuncu caddede kaza yapmış Cemre. O, o zaman hadi gidelim hemen. Yemekleri iptal eder misiniz lütfen? Bizim bir işimiz çıktı da. Peki efendim. Anne koş koş. Kızlar gelin siz. Koş. Tamam geliyorlarmış buraya. Ben bir de sizin arabanıza bir bakacağım. Ben e, benim babam iki sene araba tamirciliği yaptı. Ben de onunla birlikte gelip gittim. O yüzden biliyorum. Peki hanımefendi, ama iki sene az bir yıl olduğu için e, ellemeyin siz isterseniz. Sadece bakın. Tamam. Geldik geldik burası. Siz benim kızımla niye ilgilenmiyorsunuz da bozuk arabayla ilgileniyorsunuz acaba? Sizin burada ne işiniz var? İyi misin kızım ya, yetkililer de gelmemiş ki daha. Kızım kızım. Ha geldiler. Merhaba. Hadi. Kızım kızım uyan. Cemre. Cemre aç gözünü kızım. İnşallah ölmemiştir, bir şey olmamıştır. Cemre.
Yalnız ben de ilk çok merak ettim. Vallahi hanımefendi şimdi gittim. Siz, sizin benim kızıma bir yardımı dokunmamış. Görüyorum ki. Hayır vallahi hanımefendi. Sadece aradınız galiba. Diğer hanımefendi herhalde arkadaşınız zaten bu mahallede yaşadığınız için ona daha çok önem vermişsiniz. Hayır hanımefendi. Vallahi ben ilk onun yanına gittim. O arabasıyla iyi, iyi. Şu an daha yeni gittim yanına. Onu bunu bilmem ben. Uf ya. İyilik de yaramıyor. Bir daha kimseye iyilik yapmayacağım. Hiç sizin gibilere asla yapmayacağım. Asla. Bakayım. Kızım şey açılın ya açılın. Nefessiz kalmasın bari. Tamam bekleyelim. Hanımefendi ne olur beni affedin. Tamam affettim. Sen onlara basa bak. Geliyor yetkililer gör. Ay, bu çocuklar ne tatlıymış. Siz kaza sorumlusunuz hanımefendi. Hikaye. Bunu şuradaki hanımefendi anlattı zaten. Gel kaza burada galiba. Aynen. Kaza olay yeri burası mı? Evet burası. Peki tamam o zaman. Ee, ben doktorum. Hemen alalım kazadaki hanımefendiyi. Kendisinin ailesi nerede acaba? Ehliyeti da yok. Biz. Peki size bir para cezası kesmem gerek. Hastaneye gidiyoruz. Hastanede siz önce buradan para cezası kesilince paranızı, paranızı verip gideceksiniz. Ben o hastaneye gideceğim. Gittiler. Bizim cezamızı da ödeyelim. Tamam. Size vereceğim para cezası yirmi bin T L. Buyurun. Teşekkür ederim. Bana siz de kıza dur demişsiniz. E, kızın ehliyeti yok. Ve duymamış. Kelebekler izliyor, bilmez. Sizin durmanız gerekiyordu. Burada zaten dur işareti yazıyordu. Siz görmeden, yavaşlamadan e, kıza çarpmışsınız. Sizi e, karakola götürmem gerek. Orada hapse mi girersiniz ya da ifadenizi mi verirsiniz? İfadenizi verip para cezası alıp çıkacaksınız. Ya da hapse de girebilirsiniz. Bilmiyorum. Peki biz de arabaya binelim hadi.
Kızlar binin siz de arabaya. Biz bu arabayla gidelim anne. Peki kızım. Gel bin ablacığım. Şöyle ben içeri gireyim. Heh, hadi gidelim. Ben de bari evime gideyim. Arabam, benim arabamı çalmışlar. Çalmadılar. Ben, benden izin alıp bilmişlerdi. Yoldayken beni aradılar. Peki. Neyse. Neredeyim ben? Arkada, arkadaşlarıma burada olması gerek. Sen kimsin? Annem babam nerede? Tatlım sen ehliyetsiz araba kullanmışsın. Ailene bir para cezası kestik. Sana bir ceza vermeyeceğiz. Aileden yirmi bin T L aldık. Cezalarını ödediler. Bir cezaya gerek yok. Sen ehliyetini alırsın, sürebilirsin arabayı. Diğer diğer size çarpan hanımefendiyi de e, şu anda karakolda neler oluyor onu bilmiyorum. Ve e, kazada yaralı olduğun için seni hastaneye getirdik. <gasps> Neler gelmiş benim başıma böyle. Of ya, ben bunlara hak edecek kız değildim. Keşke babamın sözünü değil, dinleyip arabanın anahtarını almasaydım. Almasaydım. Onlar restoranta giderken hep yürümezlerdi. Ben, ben yürürdüm. Bir şey olmazdı. Başıma bunlar gelmezdi. Tatlım tamam, üzülme. Ailen de buradalar. Kızım. Sadece iki kişi alıyoruz. E, peki biz burada bekleyelim. Gel. Şu arabayı da biz artık istemiyoruz. Kendi arabamıza gideriz. Ee, isterseniz size olabilir yani. Yok yok. İstemiyoruz. Kapıyı kapatıp konuşun ister. Siz biz bu arabayı asla istemeyiz. Kardeş bizi az kalsın canına kıyıyordu. O yüzden istemiyoruz. Kendi arabamıza tıkış pıkış da olsa gideriz. Eve bu kadar bununla gidelim. Evden sonra biz bunu bir ihtiyaç sahibine veririz.
Peki. Sen de dinlen tatlım. Ben gideyim de sana yemek falan, çorba falan getireyim. Sen ailenle burada konuş. Çok iyi bir hastane galiba, çorba falan getiriyor. Kızım iyi misin? İyiyim. İyiyim baba. Peki kızım. Devamı üçüncü bölümde arkadaşlar. Kaçırmayın. Hoşçakalın.